Sayın Müdürüm, Müdür Yardımcım, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz.
Büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve devamında İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Köpüklerden, kaynayan hedeflerden bir marş yarattı Akif, o yiğit yüreğinden. Bağımsızlık türküsü, kurtuluşun destanı, bu ne yüce deyiştir, söyle yaşat atanı. İstiklal Marşı'nı okumak üzere okulumuz bir B sınıfı öğrencisi Naciye, Naciye Elif Köroğlu'nu buraya davet ediyorum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bin gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbını afakın sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek çıkarmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu yazanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecile bin secde eder varsa taşım. Her cerhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Kurtuluş günlerine şairce bir bakıştır. Toplumun yüreğinden inançla haykırıştır. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar, marşımızı söylerken yücelir tüm yurttaşlar.
Okulumuz dört C sınıfı öğrencileri Meryem Betül Erşen ve Ayşe Elma'yı Bayrak adlı şiiri okumaları için buraya davet ediyorum.
Bayrak. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık.
Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
dört C sınıfından Mehmet Devran Yağız'ı İstiklal Marşı'nın adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
İstiklal Marşı'na korkmadım. Sen korkma dediğin günden beri korkmadım. Ne al sancağımın sönmesinden ne de tek dişi kalmış canavarın ulumasından. Mıhlanıp kaldım yerimde. Seni her duyduğumda başım dik, gözüm gökyüzünde. Vuruldum. Kanım toprağa aktı, vuruldum. Bayrağıma renk oldum.
Okulumuz öğrencilerinin hazırlamış oldukları işaret dili ile İstiklal Marşı'nı sunmaları için buraya davet ediyorum.
dört C sınıfından Kerim Arif Ormancı ve Bulut Şener'i Atatürk ve Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'na yorumlarını sunmaları için buraya davet ediyorum.
Bu marş bizim devrimimizi anlatır, inkılabımızın ruhunu anlatır. Bunu ne unutmak ne de unutturmak lazımdır. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından manası olan mısralar vardır. Bu mısralardan benim en beğendiğim şunlardır. Hakkıdır, hür yaşamış, bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Benim bu milletten istediğim tek şey bu mısraları unutmamalıdır.
Asırlar boyunca söylenmeli, tüm yar ve ayar anlamalıdır ki Türk ümmeti hikayesinde olduğu gibi tüm mahrem hisleri tehlikeye girebilir ama hürriyeti asla. Bu yüzden bu pasajı her vakit tekrarlamak gerekir. Bu da demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine asla dokunulmaz.
O günler ne samimi, ne heyecanlı günlerdi. O şiir milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Binbir felaket karşısında bunanan ruhların ıstıraplar içinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılmaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur. Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın.
İki C sınıf öğrencileri Yağız Günol ve Belinay Huysal'ı İstiklal Marşı'nı okumaları için buraya davet ediyorum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik sırlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda
Sancak toprağa sıksan şüheda, canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedemin göğsüne nahmarem eli. Bu ezanlardaki şehadetler dinin temeli, ebedi yurdumun üstüne benim inlemeli.
O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Marşımız kahramanlar destanı, gönülden oku, benimse. İstiklali, hürriyeti, ruhu anlatır bu marş, benimse. Milletin tarih ve ülküsünü bu nesle yansıtan değer, dillerin, kalplerin coştuğu bu dizeler her şeye değer.
İstiklal Marşımızın kabulünü yüz birinci yıl dönümünü kutlama ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programı burada sona ermiştir. Bizi ilgiyle dinlediğiniz için teşekkür ederiz.